Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni seriye başlıyoruz. Arkadaşlar Brawl Talk konseptlerini izleyeceğiz. Ee, hemen başlayalım. Evet, Snoopy'den izliyoruz arkadaşlar. Snoop Brawl Stars'tan. Yeni rank sezon beş. Ha. Evet. İzliyoruz. Ho. Ama bu Supercell'in getireceğini çok sanmıyorum. Çünkü arkadaşlar o elması mı? O elmas yani biraz abartı. Kromatik ranklar. Evet, kırk ranka kadar güzel. Yani gelebilir. Hoş da olabilir. Aa! Bu sistem çok iyi. Bence gelmesi lazım bunun. Ya arkadaşlar sizce gelmesi lazım mı? Yorumlara yazın. Evet, dokun diyor. Dokun diyor. Dokun. Evet. Sezon beş yüze kadar. Aslında bu sezon beş seksene kadar gider diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Aa, Daryl'a özel Aa, ranklar galiba. Ha, bu çok şahane. Arkadaşlar bunu böyle koyuyorsunuz yan yana yan yana. Oraya böyle karakteri oraya orada yürüdüğünde kendisi böyle hızlanır, hızlanacak. O botların leveli güzel. Aa, bu gelsin işte. Yok ya. Karakter çıkmaz arkadaşlar. Mega kutu da çıkmaz. Ama işte. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.